Herkese selamlar. Bugün sizlere büyütülmüş motiften nasıl süveter yapılır onu göstereceğim. Ben bir kısmını ördüm. Diğer kısmını da sizlere göstereceğim. Rengarenk kullandım ben. Fakat siz dilerseniz bir iki renkle de yapabilirsiniz. Hanım dilendi motifi yeni başlayanların da kolaylıkla yapabileceği bir motif. Şimdi bunu kenara koyup ilk aşamaya geçebiliriz. Bu şekilde orta kalınlıkta bir ipim var. üç buçuk milimetre bir tığım var. Sihirli halkayla başlıyorum. Kilitledim. Üstüne iki tane daha zincir. Sihirli halkamın içine iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. iki zincir. Şimdi üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir. Yine üç kere daha ikili trabzan. iki zincir. Son kez. Bu arada sihirli halkanın yapılışı kanalımda var. Bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tamamladım. dört tane oldu. Arkadaki kısmı da sıkıladım. Başta çektiğim zincirin tepesine battım. İlmek çıkarıp kaydırdım. Yandakine de battım. İlmek çıkarıp kaydırdım. Bir kere daha boşluğa geldim. Ben bir renk daha bundan öreceğim. üç zincir. Zincir trabzan sayıldığı için iki tane daha yapıyorum buraya. Toplamda üç olacak. Şimdi köşeleri oluşturuyoruz. iki zincir. Köşe olduğu için aynı noktaya iki tane daha, şey üç tane daha. Arada bir zincir. Köşeye geçtim. Yine aynısı. üç tane iki trabzan. iki zincir. Aynı noktaya bir tane daha.
Arada bir zincir. Yine köşe. Son köşemi de tamamladım. Bir zincir. İlk çektiğim üç zincirin tepesine batıp ilmek kaydırdım. Şimdi yine kaydırıp köşedeki boşluğa geliyorum. Şimdi ben burada renk değiştireceğim için diğer ipimi doluyorum. Boşluğa batmadım henüz. Boşluğa batıp bu ipi ilmeğime geçirdim. Bir tane kilitlemek için zincir çektim ve sıkıladım. üç zincir. Bu şekilde ipimi değiştirmiş oldum. Bir sıra bu iple örüp tekrar renk değiştireceğim. Şimdi köşe olduğu için yine üç tane yaptım. iki zincir çektim. Yine aynı noktaya üç tane daha yaptım. Bir zincir. Bu sefer köşelerden hariç ortalarda bir kısım var. Buraya sadece üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir. Köşe kısmına geldiğimizde yine üç tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Aynı noktaya. Gördüğünüz gibi bu şekilde motifimi büyüterek on üç sıra öreceğim. Hangi renklerden örmek istiyorsanız örebilirsiniz. Ben toplamda on üç tane renkten yaptım. En son e, laciverte geçtim. Ana rengim olacak bu benim. Toplamda on dört sıra örmüş oldum. Siz bu kısımları, ben tabi anlatmayacağım çok detaylı olacağı için. Siz bu kısımları kendiniz örüp bir sonraki aşamada benim ne yaptığıma bakabilirsiniz. Ben bu şekilde dümdüz devam edeceğim. Hiçbir değişiklik yapmadan köşelerde üç, üçer tane ikili trabzan, ortadaki boşluklara da üç tane trabzan yapıp zincirle atlayacağım aşamaları. Bir sonraki aşamada görüşürüz. Evet, ben toplamda on dört sıra olana kadar ördüm. Son sırayı ana rengimle ördüm. Buradan bağlıyorum.
Kaydırmamı yapıyorum. Ortaya da kaydım. Şimdi ben bütün renkleri bu şekilde kopararak bitirdim. Fakat bunu koparmayacağım çünkü bununla devam edeceğim. Şimdi askı yapmaya geçiyorum. Bir buraya yapacağım askıyı yedi sıra öreceğim. Daha sonra ipimi koparıp buraya bağladıktan sonra tekrar yedi sıra öreceğim. İki, iki tane askım olmuş olacak. üç tane zinciri çektim. Yine başını alıp iki tane trabzan yapıyorum. Bir zincir. Yandaki boşluğa geçiyorum. Buraya da üç tane. Bir zincir. Yanındaki boşluğa da dört boşluğa toplamda askı başlangıcı yapmış oldum. Daha geniş isterseniz daha da uzatabilirsiniz. Ama boyun boşluğu da önemli bizim için. O yüzden ben dört tane bıraktım. Bir tane zincir çektim. Bunu üçe tamamlıyorum. Örgümü çevirdim. Ters kısmındayım şu an. İlk gelen boşluğa üç tane yapıyorum trabzan. O zincir orada kalıyor. Bir zincir. Yine üç tane trabzan. Aralarda birer tane zincir. Şimdi son sıraya geldiğimde üç zincir yapıp buradaki zincirin tepesine örgümü sabitledim. üç tane zincir. Hatta çekmeyeyim, şöyle göstereyim. Örgümü çevirdim. Bakın askı oluşmaya başladı. Buradan zincirimle başlıyorum üç tane. İlk gelen boşluğa devam ediyorum. Bir zincir. Yine bütün boşluklara iki trabzan yaparak devam ediyorum. Gösterdiğim şekilde istediğiniz uzunluğa kadar askıyı örebilirsiniz. Ben toplamda yedi sıra öreceğim. Bu sırayı da normal trabzanla bitirip buradaki boşluğa da trabzan yapıyoruz. Bir sonraki sırada zincirle tamamlıyoruz. Ben burayı tamamlayıp diğerini göstereceğim. Evet, toplamda yedi sırayı çıktım. Buradaki hariç bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Gördüğünüz gibi benim için yeterli.
Son iki tane veya bir tane zincir çektikten sonra ipimi kestim. Bunu da sıkılıyorum çözülmesin diye. Şimdi diğer askıya geçerken bu köşeden başlarsanız ters başlamış olursunuz. O yüzden burada bıraktığınız boşluk kadar sayıyorum. bir, iki, üç ve dört. Dördüncü boşluğa tığımı geçirip ipimi düğümledim. üç tane zincirle yukarı çıktım. Zincirim trabzan sayıldığı için iki tane yapıyorum. Bir zincir, yine boşluklara üçer tane ikili trabzan yapıyorum. Yine bir zincir. Son boşluğuma da yapıyorum. Dönerken üç tane zincir çekiyorum. Döndükten sonra ilk gelen boşluğa üç tane ikili trabzanla devam ediyorum. Bir zincir, son boşluk. Yine bitmeden önce üç tane zincir çekip ilk çektiğim üç tane zincirin tepesine batıp ilmeğimi kaydırdım. Gördüğünüz gibi iki sırayı çıktım bile. Şimdi örgümüzü çevirip ilk gelen boşluğa trabzan yapıp devam edeceğiz. Burada kaç sıra ördüyseniz burada da o kadar sıra örmeniz gerekiyor. Daha sonra yan kısımları göstereceğim sizlere. Ben bu kısmı örüp geliyorum. Burada da yedi sırayı ördükten sonra zincir çekip ipimi kopardım. Evet. Askılarım tamamlanmış oldu. Burada da aynı şekilde yaptım askıları. Şimdi yan kısımlara geçeceğim. Ben yine lacivert iple devam edeceğim. Şimdi bunun ölçülerini vereyim ben sizlere. Şöyle düzeltip yaklaşık otuz üç santim olmuş. Hatta otuz üç santim direkt. Genişliği de aynı şekilde, yüksekliği de aynı şekilde. Askı boyu sekiz santim. Genişliğine bakalım. yedi yedi buçuk santim yapmışım. Şimdi bu genişlik benim için dar olduğu için yanlardan ben pay vereceğim. Bu payı örmeden önce üzerinize tutup şu kısımlardan omuzla yerleştirip burayla kol mesafenizi ölçmeniz gerekiyor ki dar olmasın, çok da geniş olmasın ya da çok açık olmasını istiyorsanız ayarlayabilirsiniz. Bu kısmı ölçtükten sonra aynı omuzlarda yaptığımız gibi yan kısmı genişleteceğiz. Ben toplamda dokuz tane boşluk olacak şekilde pay bırakacağım. Yine düz başlamak istediğim için bakın şu boşluktan başlayıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuzuncu boşluğa ipimi düğümleyeceğim. üç zincir. Yine iki tane trabzanla başlıyorum. Aralarda yine bir zincir. Gördüğüm bütün boşluklara trabzan yapıp bitiriyorum. üç dört sıra şeklinde öreceğim. O yeterli olacak benim için. Siz dilerseniz bunu örmeden direkt de dikebilirsiniz. Eğer zayıfsanız, eğer çocuk için örüyorsanız bu paya gerek yok. Bu şekilde devam ediyorum sıra sonuna kadar. Köşeye geldim. Köşeye de bir tane, yani üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç zincir. Örgümü çevirdim. İlk gelen boşluğa üç tane trabzan yapıp devam edeceğim. Aynı askıda yaptığımız taktiği yan kısımlara uyguluyoruz.
Aralarda birer zincir. Unutmayın ki dümdüz olsun. Bu şekilde bir böyle geldim. iki böyle gideceğim. üç ve dört şeklinde tamamlayacağım. Daha sonra üzerime tutup bakacağım. Ölçüsüne bakacağım. Benim için uygunsa bitireceğim. Bu kısmı bitirip diğer kısmı da tamamlayacağım. En sonunda dikmeyi göstereceğim sizlere. Ben beş sıra olacak şekilde gittim. Şu kısmı saymadan bakıyorum, altı santim yapmışım. Diğer kısma da aynısını uygulayacağım. Burada ipimi koparıyorum. Ön kısım için ne örüyorsak arka kısım için aynısını öreceğiz. Arka kısım için de. O yüzden bu sayılar bizim için önemli. Şimdi hemen karşısına denk gelen boşluktan başlıyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz boşluk bırakmıştık. Burada da aynısını yapacağız. İpimi bu köşeden yine düz olmasını istediğim için sabitliyorum. üç zincir. iki tane trabzanla başladım. Yan tarafta ne yaptıysam aynısını burada da devam ettiriyorum. dokuz tane boşluk, boşluğa trabzan yaparak bitireceğim sırayı. Daha sonra dönüp devam edeceğim. Artırma, eksiltme yok. bir, iki, üç, dört, beşinciyi yapıyorum. Aralarda birer tane zincir. Sonuncuyu da yaptıktan sonra üç tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. İlk gelen boşluğa trabzan yaparak devam edeceğim. Dediğim gibi burada beş sıra yaptım. Burada da beş sıra yapacağım. Bu ön veya arka kısım fark etmiyor. İki tarafta eşit yaptığım için ben renkleri bu kısımlara da ekleyeceğim. Daha sonra birleştireceğiz ve bitmiş olacak süveterimiz.
Evet, süveterimin önünü ve arkasını bitirdim. Şimdi omuzlardan birleştirmeye başlayacağım. İğneyle de dikebilirsiniz. Ben tığ yöntemiyle dikeceğim. Tersini çevirdim. Burası iplerini gizlediğim kısım. Burası gizlemediğim kısım. İkisinin de tersi. Önce omuzlardan birleştirmeye başlayacağım. Çünkü omuzları birleştirdikten sonra kenarlara bir işlem daha uygulayacağım birleştirmeden önce. İpimi buradan köşeden bana bakan kanadını alarak geçirdim. Diğer kısma da öbür kanadını alarak, dış kanadını alarak tığımı geçirdim. İpimi de içinden geçirdim. Düğümledim. Bu taraftaki parçadan bana bakan kanadı alacağım. Öbür tarafı dış taraf. İlk önce bir sık iğne yaptım. Bana bakan tarafı ve diğer taraf. Çıkardım, içinden geçirdim. Bu şekilde içinden geçirerek tığ ile dikeceğim. Son ilmeğimi de aynı şekilde geçirdim. Bir kere daha yapıyorum. Sık iğne yaptım. Düğümledim ve ipimi kopardım. Şimdi neden o ön ve arka kanadı aldım? Bu şekilde çizgi şeklinde dursun istediğim için. Bakın dikiş hiçbir şekilde belli değil. Giyildiğinde bu şekilde çizgi görünecek. Aynı işlemi diğer tarafa da yapıyorum şimdi.
Evet, iki tarafı da birleştirdim aynı yöntemle. Dediğim gibi. Şimdi ön kısmını çevirdim. Normalde şimdi yanları dikmemiz gerekiyor. Fakat ben daha düzgün durması için ve dikerken daha kolay olması için kenarlara sık iğne geçeceğim. Parmağıma doladım. Herhangi bir köşeden başlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu köşeyi seçiyorum. Direkt zincirin içine batayım. İpimi sabitledim. Buraya sabitleyeceğim. Bir tane zincir çektim. İlk gelen trabzanın tepesine batarak sık iğne yapmaya başlıyorum. Boşluklarının da içine bir tane sık iğne. Bu şekilde etrafını döneceğim. Şimdi kol altındaki köşeye kadar ördüm. Burada bir tane zincir çekiyorum köşe olduğu için ve aynı noktaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Böylece burayı dönmüş oldum. Burayı nasıl yapacağız? Bunu yaptıktan sonra gelen yerlere boşluğa bir tane, trabzanın tepesine bir tane, bu kısma da yapabilirsiniz trabzanın ve boşluğa. Bu şekilde devam edeceğim. Zaten omuzları birleştirmiştik. Buradan aynen başladığımız yere kadar devam edeceğiz sık iğne yaparak. Boşluğa yaptım. Trabzanın tepesine, alt kısmına devam ediyorum. Süveterimin etrafını sık iğne ile dolandım. Başladığım noktaya bir tane daha sık iğne yaptım. Köşe olduğu için ve kaydırmayla bitirdim. Zincirledim ve ipimi kestim. Şimdi kenarları daha düzgün duruyor. Eğer işlemi yapacak olursanız düzgün bir şekilde yapabilirsiniz. Omuzda diktiğimiz gibi tersini çeviriyorum. Yine tığla yine çizgi çizgi durmasını istediğim için bana bakan tarafı ve karşı taraf şeklinde aldım. Tığımın içinden geçirip düğümledim. Bu şekilde bana bakan tarafı, karşıya bakan taraf.
İçinden geçirdim. Sık iğne yaptığımız için zaten karşılıklı ilmekler denk gelecek. Bu şekilde kol altına kadar olan kısmı dikeceğim. Burayı tabii ki de dikmeyeceğiz. Sadece şu yan pay kısmını dikeceğim. Dikişleri tamamladım. Düz kısmını çeviriyorum. Bakın, çizgi çizgi duruyor dikiş kısmı. Sadece ipleri gizleme kısmı kaldı. Genel bir son ölçüsüne bakalım kaç santim olmuş. Ve düzelttikten sonra kırk beş santim genişliğinde olmuş. Benim istediğim ideal ölçüde. Sizin bedeniniz daha genişse daha büyük yapabilirsiniz. Dediğim gibi yanlardaki payı ve motifin büyüklüğünü veya daha dar yapabilirsiniz. Ama bu benim istediğim ölçüde. Ne kadar ip gidiyor bunu örerken? Bir tane iple mümkün değil fakat iki tane kesin şart. Bir buçuk iki tane. Mesela bundan bu kadar kaldı. Çok az. Sadece kenarlarını ördüğüm halde. Elinizde kalan iplerle de örebilirsiniz. Zaten motifin amacı bu. Bu hanım dilendi motifinin. İpleri nasıl gizleriz? Onu göstereyim. Orta kısımda sihirli halka yapmıştık. Bu ipi sıkmayı unutmayın. Çünkü açılabilir. Bu şekilde alıp bir iki tane zincir çekip düğümledim. Sökülmesini istemediğim için. Daha sonra içinden kaydırıyorum. Bunu iğne yardımıyla da yapabilirsiniz. Tek tek bir iğneye ipini de geçirip İpi kaydırdıktan sonra makas yardımıyla kesiyorum. Bu şekilde gizlemiş oldum. Dediğim gibi buraları da zaten gizlemiştim. Bakın görünmüyor. Umarım anlaşılır olmuştur. Eğer bu süveteri örerseniz benimle Instagram üzerinden paylaşabilirsiniz. Böyle keyifli bir örgü. Hani bir iki saatte bitmez ama bir iki günde kesinlikle bitirebileceğiniz bir örgü. Alt kısımlarına, kol kısmına ve yaka kısmına işlemeler yaparak renklendirebilirsiniz. Umarım anlaşılır olmuştur. Daha farklı videolar için takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Sizlere şimdiden keyifli örgüler dilerim.